Merhaba, Koma'dan selamlar. Bugün sizlere komada geçirdiğim sürede aklıma gelen çılgın bir konudan bahsedeceğim. Heyecan dolu bir konuyu ele alıyoruz. Anunnakiler gerçekten var olsaydı günümüz dünyası nasıl bir yer olurdu? Bu destansı konuyu gelin iki bölümde ele alalım. Anunnakiler, Sümer ve Babil mitolojisinde gökyüzü tanrısı Anu'nun çocukları olarak bilinen, evrenin düzenini sağlayan tanrılar topluluğudur. Genellikle tanrıların konseyini oluşturur ve insanların kaderini belirlerler. Anunnakiler, en eski Mezopotamya panteonunun kökeninde de yer alır. Adını gökyüzünün tanrısı olan Anu'dan almışlardır ve Anu'nun soyundan geldiklerine inanılır. Bu tanrılar Sümer mitolojisinde Enlil'in kurulu olarak anılırken Babil mitolojisinde daha geniş bir rol üstlenmişlerdir. Anunnakiler hem göksel hem de yeryüzü tanrıları olarak kabul edilirler. Bazı kaynaklarda bu grup daha çok yeraltı dünyası ve kaderle ilişkilendirilirken bazılarında ise kozmik düzenin koruyucuları olarak görülmüşlerdir. Anunnakilerin görevleri ve etkileri. Anunnakiler, Sümer mitolojisinde tanrıların en yüksek kurulu olarak bilinir. Onlar evrendeki her şeyin düzenini sağlamakla görevlidirler ve kaderlerin belirlenmesinde en büyük rolü oynarlar. Sümer mitlerinde Anunnakiler özellikle Enlil'in otoritesi altında toplanan ve önemli kararları alan bir konsey olarak anlatılır. Anunnakilerin insanların hayatı üzerinde büyük bir etkisi olduğu düşünülürdü. Onların insana doğrudan müdahalelerde bulunduğuna inanılır ve birçok halk Anunnakileri memnun etmek için ritüeller düzenlerdi. Anunnakilerin gücü ve diğer tanrılarla ilişkileri. Anunnakiler, Babil mitolojisinde Marduk'un yükselişine kadar kozmik güçlerin ana otoritesi olarak bilinir. Enlil, Anunnakilerin en üst rütbeli tanrısı olarak kabul edilir. Bu konsey evrendeki en büyük çatışmalarda önemli bir rol oynamış ve tanrıların yönetim şeklini belirlemiştir. Anunnakiler sadece tanrıların otoritesini temsil etmekle kalmaz. Aynı zamanda insanlara adalet dağıtmakla da görevlendirilmişlerdir. Mezopotamya'nın en önemli şehirlerinde Anunnakiler adına inşa edilmiş tapınaklar bulunur. Ve halk bu kutsal alanlarda onlara adaklar sunardı.
Anunnakiler ve Enuma Eliş Destanı. Enuma Eliş Destanı'nda Anunnakilerin önemi çok belirgin bir şekilde ortaya çıkar. Marduk, Tiamat'a karşı büyük savaşa çıkmadan önce Anunnakileri toplar ve onlardan yetki ister. Anunnakiler, evrendeki bu büyük çatışmanın kaderini belirlemek için Marduk'a yetki verirler ve ona Ellil unvanını sunarak evrenin en yüksek hakimi ilan ederler. Bu, Anunnakilerin sadece tanrıların değil, aynı zamanda kozmik düzenin de koruyucuları olduklarını gösterir. Tiamat'ın yenilgisinin ardından Marduk, Anunnakileri ödüllendirir ve onlara evrendeki görevlerini dağıtır. Anunnakiler ve insanların yaratılışı. Enuma Eliş'e göre Anunnakilerin en önemli görevlerinden biri de insanları yaratma kararı almalarıdır. Marduk, tanrıların hizmetkarları olarak insanları yaratma fikrini önerdiğinde Anunnakiler bu planı onayladılar. İnsanlar, Anunnakilerin belirlediği kurallara göre yaşamaya başladı ve onları memnun etmek için tapınaklarda ibadet ettiler. Anunnakiler, Mezopotamya mitolojisinin temel taşlarından biridir. Onlar, tanrılar arasındaki düzeni sağlayan ve kozmik güçleri yöneten varlıklar olarak kabul edilirler. Bu tanrılar topluluğu hem tanrılar hem de insanlar için kaderi belirleyen kutsal bir otoritedir. Enuma Eliş destanında Anunnakiler, tanrıların düzenini koruyan ve insanlığı yaratılmasında rol oynayan güçlü figürlerdir. Bu bölümde Anunnakilerin Mezopotamya mitolojisindeki rolünü ve önemini inceledik. Onların gizemli ve güçlü dünyasına daha derinlemesine bir yolculuk yaptık. Bu yolculuğa kaldığımız yerden ikinci bölümde devam edeceğiz. Farklı bakış açılarıyla dünyayı yeniden keşfetmek hepimizi düşünmeye ve öğrenmeye teşvik eder. Sizlerin de bu konuyla ilgili perspektiflerinizi merak ediyor, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirim zilini açarak bu tür videoların devamı için haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki komada görüşmek üzere. Hoşça kalın.